Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Trabzon'dayım. Sümela Ultra'nın parkur testine geldim. Burada biraz sonra doğanın içine dalacağız. Evet, Sümela Ultra'da arkadaşlar 3 parkur var. 12 kilometre, 27 kilometre ve 61 kilometrelik parkurlar. Biz şimdi 12 kilometre, bütün parkurların hepsinin sonunu bir göreceğiz zaten. Sümela Manastırı'na doğru bir ineceğiz. Ama öncesinde yarışın diğer bölümlerini de göreceğiz. Buranın en güzel özelliği arkadaşlar, tarihle ve doğayla iç içe koşuyorsunuz. Sümela Manastırı'na gelmediyseniz buraya mutlaka gelin derim. İşte bu bahaneyle de burayı görmüş olacaksınız. Adamlar nerelere manastır yapmışlar vallahi. Çünkü manastırı gerçekten arkadaşlar dağa inşa etmişler ve oraya gitmek çok zor. Her yerden gözükmüyor. Zaten o dönemde orayı seçmenin nedenleri de o muhtemelen. Neyse, onun tarihine bakarız ya da siz Google'dan bakın ona. Ama şimdi buranın doğasına dalacağız. Burada şimdi dediğim gibi 3 parkurun belli bölümlerine gideceğim. Ve en sonunda 3 parkur yine aynı yerden bitiyor. Onları göstereceğim size. O iniş zaten harika bir iniş. Sümela Manastırı'nın içinden geçiyorsunuz inişte. Şimdi startımız dediğim gibi burada ve buradan dimdik aşağı doğru böyle bir tahta yoldan başlıyoruz. Orada zaten arkadaşlar sizi yönlendiriyorlarmış. Geçen sene öyle yapılmış. Normalde asfaltta giderken o tahta yol gerçekten 10 numara 5 yıldız olmuş. Şimdi oradan zaten başlayacağız. Hadi bakalım. Şimdi biraz doğaya dalalım. Evet. Yarışımız burada. Geniş bir şekilde başlıyor arkadaşlar. Ama 200 metre sonra falan buradan direkt güzel bir köprüye gireceğiz. Gerçekten harika bir başlangıç. Nehrin kenarından öyle mis gibi gidiyoruz.
Şuraya bak. Aa, yarışın başında öyle keyifli manzaralar. Oh. Evet, burada 12 ve 61K buradan yukarı doğru gidiyor. 27K buradan düz devam ediyor. Evet, buradan böyle tekrar patikaya giriyoruz. Yarış o tahtalı yoldan sonra direkt tırmanışla başlıyor arkadaşlar. 12 ve 61K için. Zaten 12K'da toplam 250 metre tırmanış var. 61'de 2000 metreye yakın var. Evet, mesafeler kısa ama biraz sert olabiliyor. Burası Karadeniz. <laughs> Evet, burası da 61'in yokuşu çıktıktan sonraki bölüm arkadaşlar. Böyle orman içinde gidiyorsunuz muhtemelen. Yarış zamanı buralar yemyeşil olacak. Bakın böyle harika bir yerde koşu devam ediyor. Ve yine 61K'nın harika yerlerinden biri arkadaşlar. Böyle dümdüz gidiyor. Biraz rüzgar var. Onun için arkadan götürüyor valla. Şu manzaraya bakın. Ben size söyleyeyim. Yani Mont Blanc'ın etrafında koşmaktan hiçbir farkı yok. Oh, şuraya bak. Buralar buz tabi. Dikkatli gitmek lazım.
Hep bir yayladan öbür yaylaya. Evet, burası arkadaşlar Coşandere turistik tesislermiş. Burası kamp yeriymiş normalde. Evet, burada gelip kamp da atabilirsiniz normal zamanda. Buraya gelip kamp atıp normal günlerde de antrenman yapabilirsiniz buralarda. Çünkü gerçekten efsane yerler buralar. Karadeniz gerçekten bir efsane. Hadi şöyle devam edelim. Yarış buradan yukarıya doğru devam ediyor arkadaşlar. Böyle. Bakın işaretler de var şu anda. Buraya gelince tabii biraz esmeye başlıyor. Kemal abi ne yaptın sen Kemal abi? <laughs> Çok keyifli ama baksanıza şuraya ya. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Oh, doğada olmak böyle bir şey işte. Böyle keyifli bir şey. Bu tür yarışlar sayesinde bunları görebiliyoruz. Değerini bilmek lazım. Oh, şuraya bakın, manzaraya bakın. Şu kırmızı ev ne güzel gözüküyor orada. Oh. Evet, aşağıda da beni takip eden ekip Hilux'da. <laughs> Burada beni takip ediyorlar. Oh, şuraya bakın. Evet. 61'in buraya kadar gelelim. Daha devam etmeyelim. Ah. Ama gelip burada koşmak lazım valla. Hadi şimdi diğer Sümela taraflarına gidelim. Sümela Manastırı'nın tam karşısına geldik arkadaşlar. Burada seyir terası var. Burası 27K'nın bir bölümü. Yani 27K buraları tırmanıyor. Evet, bu parkurların hepsinde bol bol tırmanıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yani yarış tırmanarak başlıyor. Ona hazırlıklı gelin. Hadi bakalım şuradan devam edelim. Evet. 27K'nın oh, manzaranın olduğu bölümler. Uf. Uf. Yolun, evet, parkurun genelinde böyle koşulabiliyor ama tırmanıyorsunuz bol bol. Şuraya bak.
27K'nın en keyifli yerlerinden birine geldik arkadaşlar. Burada bir seyir terası var. Oranın manzarası harikaymış. Ve parkur böyle gidiyor bu arada. Buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani burası parkur. Buradan düz devam etmiyorsunuz. Of, manzaralara bak. Yani bütün güzelliği gösteriyor bize bu seyir terası. Burasının ismi zaten. Burada aynı zamanda CP de oluyor arkadaşlar. Bakın. İşte tam karşımızda Sümela Manastırı. Siz şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz da güneş var. Tam önümüzde. Gerçekten buraya bunu nasıl yaptınız ya? Şuradan bir zoom yapalım. Buraya nasıl yaptınız bunu? Burada şuralara dikkat etmek lazım. Evet, bu yarış geçen sene Ekim ayındaydı. Şimdi Mayıs ayında, 31 Mayıs'ta arkadaşlar. Oh. Vallahi oksijen deposu. Şu anda tam karşıda güneş. Oh. Bakın burada bir de akarsuyumuz var. Evet, şimdi de yine 67'nin güzel bir parkurundayız arkadaşlar. Buradan tırmanıp sonra aşağı iniyoruz. Orada da 27 ile birleşiyoruz. Hadi bakalım. Devam. Uf.
Gerçekten harika ortam ya. Oh. Harika harika. Devam. Evet, şu anda finişe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir köyün içinden geçip piknik alanına doğru geleceğiz. Oradan da Sümela Manastırı'na doğru ineceğiz aşağıya. Rotamız böyle devam ediyor. Da buradan devam ediyor herhalde. Evet, geçen sene işaretler de var burada. Bayağı buralar kar olmuş. Oh, şu güzelliğe bakın. Oh. Aa. Oh, burada bayağı bir kara girdik. Evet, bu yoldan böyle devam ediyoruz. Evet, normalde siz geldiğiniz zaman bu karlar muhtemelen olmayabilir. <laughs> Ama burada koşmak da ayrı bir keyif valla.
Evet, şimdi parkurun en güzel yerlerinden birindeyiz arkadaşlar. Buradan harika bir inişimiz var ve direkt Sümela Manastırı'na giriyoruz. Orada evet yarışın ismini veren yere yukarıdan geliyoruz. O Sümela Manastırı'na gelirseniz buraları göremezsiniz. Çünkü genelde aşağıdan gelinir ve yukarıda devasa bir yapı. Biz şimdi onun daha üstünden aşağı doğru iniyoruz. Burası her parkurun indiği yer. Zaten yarışın son bölümü oluyor arkadaşlar. Burada inerken dikkatli inin tabi. Böyle sert virajlar var. Oo, vallahi harika, şuraya bak. Aşağısı. Gerçekten bu bölge çok, evet, buranın doğası harika arkadaşlar. Şuraya bakın. Burada da hala geçen seneden işaretler var. Evet, burada hem doğanın hem tarihin içinde koşuyorsunuz derken şu tarafı da göstereyim arkadaşlar. Böyle yerlerden de geçiyorsunuz. Evet, buralarda dikkatli olun çünkü burada yorgun geliyorsunuz buralara. Dediğim gibi her parkurun son bölüm burası. Oh. Bakın direkt Sümela Manastırı'nın alt tarafı. Oradan yukarıya. Kemal abi nereleri bulmuşsun yemin ediyorum var ya. Efsane yerler. Buralarda hep böyle eski yollar var arkadaşlar. Hop, buradan. Sizin geldiğiniz zaman da tabii burada turistler de olabilir. O turistlerin arasından böyle devam edeceksiniz.
Şimdi esas harika bir yola giriyoruz. O yol normalde kullanılmıyor arkadaşlar ama yarış için orası açılıyor ve oradan eski yolu zaten buranın. Buraya eskiden geldiğim zaman, ben 15 sene önce geldiğimde oradan tırmanmıştım. Orayı ineceğiz şimdi. Hadi bakalım. Burası işte dediğim gibi normalde kilitli. Şu anda da kilitli. <laughs> Çaktırmayın. Buradan böyle aşağı mis gibi ineceğiz. Evet, bu bölüm artık son 1-2 kilometre falan muhtemelen. Direkt buradan finish'e doğru gidiyoruz. Of. Bu ağaçlar arkadaşlar. Böyle bir ağaç var mesela. Buradan geçmemiz lazım. Şuradan yol yapmışlar.
Well-lit, textured environments.
Gerçekten harika bir inişti. Ve burada da direkt finish alanı arkadaşlar. Bakın şurası finish alanı olacak. Ve burada yarışı, bütün parkurlar burada bitiriyor olacak. Aynen burada başladığı gibi. Vallahi gerçekten parkur efsane. Yani o çektiğimiz bölümler efsane. Manzara efsane. Çekemediğimiz bölümler de var. Hep anlatıyorlar ama her yere gidemiyoruz. Ama buraya mutlaka deneyimleyin derim bu yarışı. Çok keyifli bir yarış. 12K, 27K, 61K hepsini rahatça koşabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle 27K açıkçası 12K'dan daha kolaymış. 12K'da direkt böyle sert çıkışlar var ve 250 metre falan bir tırmanıyorsunuz. Of! Şuraya bakın arkadaşlar. Arkada yine bir manzara. Güneş oradan geliyor ama su sesiyle şimdi videoyu bitiriyoruz. Of be. Yani bu Sümela Manastırı'na ben dediğim gibi 15 sene önce falan gelmiştim de buraya yürüyerek çıkmıştım. Buraları koşmamıştık. Buraları koşmak lazım. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.